Like this flower.
Kim geldi, kim geldi?
Biz geldik. Şu an dört kızız. Fark etmiyor olabilirsiniz.
Dur dikkat edelim şöyle. Evet, şimdi biz otobüsle Amsterdam'a gideceğiz. Otobüse gidiyoruz. Oradan trene bineceğiz. Akşam da John bizi almaya gelecek. Bir ocakbaşı yapacağız Amsterdam'da. Otobüsteyiz şimdi.
Sen bana bundan mı aldın?
Şimdi geldik, tren bekliyoruz. Bundan önceki bütün tren şeyleri iptal.
Bakalım bizimki ne zaman?
5'i bir geçen, yani bir 15 dakikası var inşallah. Kolaylıkla gittik. Kolaylıkla gittik. Şu an Amsterdam'dayız. <laughs>
Şu an oturduk yemek yiyoruz.
Olumsuz kullanmamak için. Şöyle.
Amsterdam'a gelişimizin bilmem kaçıncı zamanı.
Damrak'tayız şu anda.
Severiz.
Yeni bir yer değil, yeni bir yer değil. Bizim ikinci evimiz.
Konuşamamamız dışında bir sıkıntı yok.
Evet, Deniz sayesinde sık sık gelir olduk. Şimdi ocakbaşına gideceğiz.
Yani değil alakasız.
Amsterdam Ocakbaşı. Çok güzel bir mekana getirdim şimdi Damla ile İrem'i. Böyle Ali Ocakbaşı diye bir yer. Böyle cam kenarında oturuyoruz. Şöyle kendimi de göstereyim. Ve Damla ile İrem. Şöyle çekeyim. Yemeğimizi yedik. Şimdi bir yerde kahve içeceğiz. Ne düşünüyorsun? Bugün nasıldı Damla?
Çok mutluyum. Seni gördüğüm için aşırı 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 keyifliyim. Her şey çok güzel.
Güzel bir gün müydü?
Yedik. Yedik ve tekrar yedik. Çok güzel bir gündü. İçeceklerimizi içeceğiz. Evimize döneceğiz.
Gün sonu artık gidiyoruz. Şu an bizi sattı, gelmedi. İrem, Dondum. Şu an otobüsün içi biraz serin. Ama bence okey yani.
Bence değil.
Damla yine kundakladı kendine. Bilenler bilir. Birkaç video önceye gidersiniz anlarsınız <laughs> ne demek istediğimi. Utrecht'e geldik şimdi bir şeyler yemek için. Öyle dolanacağız. Wanna say something?
Afiyet olsun.
Okay. <laughs> Okay.
It was a tribute to your mom.
Yok yok.
But there's actually
Şöyle 29. haftanın sonuna küçük bir özet koymak istedim. 29. hafta çok güzel geçti. Ablamlar geldi hafta sonu böyle cumartesi pazar onlarla beraberdik. Çok güzel yedik, içtik, eğlendik. Benim de moralim yerine geldi. Onlar gittikten birkaç gün sonra da şöyle bir şey oldu. Bebeğin hareketlerini hissedemedim böyle yaklaşık 2 saat kadar. 2 saat kadar olunca da işte zaten o kadar hissedemediğiniz zaman direkt işte ebeye haber verin demişlerdi. Ebeye haber verdim. Şansıma ebe de hastanede doğumdaymış. Beni hastaneye çağırdı. <laughs> Beni doğuma çağırdı. Hastaneye çağırdı. Hastaneye gittim. Orada inceledi. İşte kalp atışına vesaire baktı ama hala bir hareket olmadığı için jinekoloğa yönlendirdi. Oradan direkt hastanede olduğum için zaten biraz bekledim. İşte beni NST'ye bağladılar 2 saate yakın. İşte doktor geldi. Bir şey olmadığını, hani gayet iyi gözüktüğünü söyledi. İşte benim kalp atışıma, bebeğin kalp atışına ve işte benim kasılmalarıma bakıyorlardı bu NST'de. Her şeyin yolunda olduğunu söyledi ama bir de ultrasonla da bakmak istedi. Sonra ultrasonla da baktı ve bebek iyi gözüküyordu. İşte amniyotik sıvı vesaire de iyiydi. <laughs> Artık konuşurken <laughs> sürekli nefes nefeseyim. <sighs> İyiydi yani. Ondan sonra neye baktı? Ha, bir de kilosuna baktık. 1 kilo 450 gramdı işte 29. haftada. O şekilde iyiydi yani. Yine de hani dikkatli olmakta fayda var dedi. Ne zaman hissedemezsen mutlaka haber ver bize dedi. Ama işte hissetmem, hani gelmeden önce mutlaka şekerli bir şeyler tüket. İşte kola özellikle içince bayağı bir hareketleniyor bebek. İşte bunları yapmamı tavsiye etti. Gerçi yapmıştım zaten ona ulaşmadan önce. O yüzden daha çok panik oldum. Hani hareket etmediği için tatlı da yedim, soluma da yattım. Bayağı bir bekledim işte karnıma böyle tık tık vuruyorum hani orada mısın <laughs> falan. Çünkü yaptığım zaman bazen de böyle tekmeyle karşılık veriyordu. Ama neyse ki ikimiz de gayet sağlıklıyız. 29. haftada bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.